Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sevgili oğullarım, Allah'a ortak koşmayın. Çünkü Allah'a ortak koşmak kesinlikle çok büyük bir zulümdür. Allah insana anne babasıyla ilgili öğütler verdi. Annesi güçten kuvvetten düşerek insanı karnında taşımıştır. Hem Allah'a hem annenize, babanıza minnet duymalısınız. Sonunda dönüş Allah'adır. Eğer anne babanız hakkında bilginiz olmayan bir şeyi Allah'a ortak koşmanız için sizi zorlarlarsa bu durumda onlara uymayın. Fakat yine de dünyada anne babanıza iyi davranın. Yüzünü ve özünü Allah'a çevirenlerin yolunu izleyin. Dönüşünüz yalnız Allah'adır. O zaman yapıp ettiklerinizin sonucunu Allah size bildirecek. Sevgili oğullarım, yaptığınız iş bir hardal tanesi ağırlığında bile olsa, bir kayanın içinde saklansa veya göklerde yahut yerin dibinde bulunsa, yine de Allah onu açığa çıkarır. Kuşkusuz Allah her şeyi bütün gizlilikleriyle bilir. O her şeyden haberdardır. Yavrularım, namazınızı özenle kılın. İyi olanı emredin. Kötü olana karşı koyun. Başınıza gelene sabredin. İşte bunlar kararlılık gerektiren işlerdendir. Gurura kapılarak insanlara burun kıvırmayın. Ortalıkta çalım satarak yürümeyin. Unutmayın ki Allah gurura kapılıp kendini beğenen hiç kimseyi sevmez. Yürüyüşünüzde ölçülü olun. Sesinizi yükseltmeyin. Çünkü seslerin en çirkini eşeğin anırmasıdır. Evlatlarım, Rabbinize saygısızlıktan sakının. Hiçbir annenin ya da babanın evladından fayda göremeyeceği, evladın da anne ve babasından hiçbir yarar sağlamayacağı bir günden, hesap gününden korkun. Allah'ın vaadi gerçektir. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. O yoldan çıkarıcı şeytan da Allah hakkında sizi kandırmasın. Hamd sizin de benim de Rabbimiz olan Allah'a mahsustur.